Kehf suresinde de zamanın sonunu Allah-u Teala bize haber verirken bunlar evvela bize haber verir. Bakın sizin de önünüze böyle fitne, fesat günleri gelecektir. Tabii ki Deccal'dan bahseder ama Deccal gelmezden de çok Deccallar gelecek. Deccal demek Allah'ın istediği gibi yaşamaktan insanlığı uzaklaştırmaya çalışanlardır. Kim olursa olsun. Allah'ın koyduğu, Allah'ın göndermiş olduğu dini celili, mübin İslam'ı, Kur'an-ı Kerim'i yaşamaktan insanları men edenin bütünü deccaldır, tecacil dedi. Allah'ın Resulü, odaki deccallardan sizi korkuyorum. Çünkü onlar yanlışları doğru göstermeye, doğruları yanlış göstermeye, zahiren her şeyi olduğu gibi değil de istedikleri gibi göstermek için teşhir edip edip gelmişler ve devam ediyorlar. Ama insanlığın içinde de hakikatiyle dinine sarılıp da Ashab-ı Kehf gibi yuvasında duracak insanlar da kalmadık. Bir şeyler yapmak istiyoruz ama ölçümüz ne onu düşünmüyoruz. Allah'ın koyduğu ölçünün dışında kul cehennemde yaşamakla cehennemden kurtulur. Belki iyilik gelir sana. Allah-u Zülcelal'ın yasakladığı bir şeyle de dünyada huzura erişilemediği gibi ahiretin de azabından kurtuluş olmaz. Dünyaya baktığınız vakitte kainata Allah-u Zülcelal her eşyanın var olması için, hayatının devamı için ölçüler koymuştur. Ölçülere baktınız mı, Kur'an-ı Kerim'e bakınca onların ölçüleri hep haktırlar. Çünkü hak onların ölçüsünü koymuştur. Allah'ın koyduğu ölçünün dışında hak bir ölçü yoktur, olması mümkün değildir. O zaman haktan başka Rab bulmak manasındadır. Başka bir hak daha aramak ferdindedir. O Allah-u Zülcelal bize tarihin hikayesini anlatmıyor. Fitne fesat dünyasında Allah'ın göndermiş olduğu dini celil-i mübinin aradan kaldırıldığı günlerde yaşamanız için işte Ashab-ı Kehf'i örnek alın diye bizlere hatırlatmış.